AK Parti eski milletvekili Mehmet Metiner katıldığı T V N T programda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye icazet resti çekti. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, dokuz on üç Ekim tarihleri arasında bir dizi ziyaretler için Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmişti. AK Partili Mehmet Metiner, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu Amerika Birleşik Devletleri'ne icazet almak için gitti söylemlerine tepki göstererek, karşı çıkarım, dedi. İktidar medyası, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Kemal Kılıçdaroğlu Amerika Birleşik Devletleri'ne icazet almak için gittiğini savundu. AK Parti eski milletvekili iktidara yakın T V N T Konuşmak Lazım programına konuk oldu. Mehmet Metiner, icazet iddialarına rest çekti. İddialara tepki gösteren Metiner şunları söyledi. İcazet almak istiyorsa bunun bin tane yolu var zaten. Kaldığı otelde de kimsenin haberi olmadan çok özel görüşmeler yapabilir. Bunun için sekiz saatlik bir yola gerek olduğu kanaatinde değilim. Biz yıllarca niyet okumalarla hırpalananlardanız, doğru olan elinde bilgi belge olmadan yorum yapılmamalı. Ben böyle şeylerin içine girmem. Partim girse bile ben girmem. Bana yapıldığında hoşuma gitmeyecek bir şeyi başkasına yapmak gerektiğine inanmam. Elime bilgi, belge geçer. Kesin bilgi, belge geçer. Onun üzerinden konuşurum. İstihbarat örgütlerinin sakladıkları bir şey varsa onların sorunu. Gazetecilerin sakladıkları bir şey varsa onların sorunu. Ama henüz hiçbir şey bilinmeden insanların niyetlerini bu şekilde sorgulamak doğru değil. İcazet almak için gitti denildiğinde karşı çıkarım şeklinde konuştu.